Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Eşim bana yaptırdığına inanamazsınız. 3 adam. Bir gece. Bu başlangıçta bir şaka gibi görünüyordu ama neredeyse her şeyi mahvetti. Cuma akşamıydı. Haftanın stresinden kurtulmak, rahatlamak ve sevdiğiniz kişiyle sadece vakit geçirmek istediğiniz o akşamlardan biri. Eşimle evdeydik, şarap yudumluyorduk, rastgele şeyler hakkında konuşuyorduk. Sanki sıradan, sakin bir akşam olacaktı ama sonra öyle bir şey sordu ki beni tamamen hazırlıksız yakaladı. Bana başka erkeklerle birlikte olmayı hiç düşünüp düşünmediğimi sordu. İlk başta şaka yaptığını sandım ve gülüp geçtim ama o konuşmaya devam etti. Herhangi bir erkekten bahsetmiyordu. Özellikle siyah erkeklerden bahsediyordu. 3 tanesinden. Kalbim hızlandı ama iyi bir şekilde değil. Ne önerdiğini anlamak zordu. Böyle bir şeyi kim sorar ki? Ona baka kaldım, beni kandırdığına dair bir işaret bekledim ama yüz ifadesi değişmedi. Ciddi görünüyordu. Kendimi oldukça rahatsız hissettim. Belki de paylaştığı tuhaf bir fanteziydi ve konuyu geçeriz diye düşündüm ama hayır, konuyu sürekli gündeme getirmeye devam etti. İlk başta küçük yorumlar yapıyordu, durumu hafifçe ima eden espriler. Sonra daha doğrudan önerilerde bulunmaya başladı. İlişkimize heyecan katabileceğini, bir kerelik bir şey olacağını ve aramızdaki bağı güçlendirebileceğini söyledi. Nasıl tepki vermem gerektiğinden emin değildim. Evet mi demeliydim? Bu bir test miydi? Günler geçtikçe konu tekrar tekrar konuşmalarımıza sızmaya başladı. Başta konuyu hızla kapattım, konu değiştirdim veya bahaneler ürettim ama eşim bu konudan vazgeçmedi. Hatta belirli adamlardan, kendi arkadaşlarından bahsetmeye başladı. Hepsinin iyi insanlar olduğunu, hiçbir şeyin istemezsem olmayacağını ve sadece eğlence amaçlı olduğunu söyledi. Her konuyu açtığında midem düğümleniyordu ama bu konunun ne kadar derin rahatsızlık verdiğini ona nasıl söyleyeceğimi bilemiyordum. Bir yanım kavga çıkarmak istemiyordu, diğer yanım ise büyüyen bir öfke hissediyordu. Bir gece daha da ileri gitti. Bu üç adamla tanışmamızı önerdi. Bunu sıradan bir buluşma gibi sundu, sadece arkadaşlarıyla rahat bir buluşma. Emin olamadım, bunun beni rahatsız hissettiren bir deneme olduğunu düşündüm ama evliliğimizi umduğum gibi kötü bir fikir yüzünden tehlikeye atmamak için kabul ettim. O akşam arkadaşlarıyla yerel bir barda buluştuk. Tüm gece boyunca tuzağa düşüyormuş gibi hissettim. Arkadaşları oldukça nazik ve sevimliydi. Belki biraz fazla arkadaşçaydı ama havada bir tuhaflık vardı. Eşimle aralarındaki bu sessiz anlaşmayı hissedebiliyordum. Bu mide bulandırıcı bir duyguydu. Gece ilerledikçe içkiler akmaya devam etti ve sohbetler daha flörtöz bir hal aldı. Gülmeye çalıştım ama derinlerde çok rahatsızdım.
Adamlarından biri bana sürekli dikkatlice bakıyordu ve her bakışında göğsümde bir düğüm oluşuyordu. Eşim ise tamamen rahat görünüyordu. Sanki bana bu ilgiyi gösterdiklerini görmek hoşuna gidiyormuş gibiydi. Bana gülümsemeye devam ediyordu. Sanki bu bir oyundu. Sonunda hep birlikte eve döndük. Gitmek istemedim ama eşim evde daha rahat olacağımızı söyledi. Kendimi hazır olmadığım bir şeyin içine adım atıyormuş gibi hissettim. Eve döndüğümüzde atmosfer değişti. Adamlar kanepede oturuyordu, şakalaşıyorlardı ama havada bir gerginlik vardı. Ben mutfaktaydım, meşgul olmaya çalışıyordum ama adamlardan biri içeri girip bana yardım etmek için yaklaştı. Fazla yaklaştı. Sadece birkaç santim uzağımdaydı ve bulaşık bezini almak için eğildiğinde nefesini boynumda hissedebiliyordum. Kalbim yine hızlandı ama bu sefer daha kötü bir şekilde. Sonra kulağıma bir şeyler fısıldadı. Söylediklerinin hepsini duyamadım ama duyduklarım bunun sadece takılmaktan ibaret olmadığını anlamam için yeterliydi. Açıkça hareket ediyordu ve durumun kontrolümden çıktığını hissedebiliyordum. Eşim diğer odadaydı, muhtemelen olan bitenin farkındaydı ama umursamıyordu. Kendimi tuzağa düşmüş hissettim. Onu durdurmaya çalıştım ama gerginlik artmaya devam etti. Adam sürekli bana dokunuyor, küçük hafif temaslarla sınırları yokluyordu. Dona kalmıştım. Ona durmasını mı söylemeliydim, eşimi mi çağırmalıydım? Ama bu nasıl görünürdü? Zihnimde milyonlarca düşünce dönüyordu ve vücudum anlayamadığım bir şekilde tepki veriyordu. Bu korku mu, heyecan mıydı? Yoksa her ikisi mi? Tehlikeli bir şeyin eşiğindeymişim gibi hissettim. Bu duruma ne kadar derinlemesine girdiğimi fark ettiğim an buydu. Mutfağın dışına, evin dışına, bu karmaşadan tamamen çıkmam gerekiyordu ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Her hareket etmeye çalıştığımda sanki görünmez bir ağırlık beni orada tutuyordu. Mutfakta hava ağır, neredeyse boğucuydu. Oradan çıkmam gerekiyordu ama ayaklarım yere yapışmış gibiydi. Yanımda duran adam geri çekilmiyordu ve bana bakışı tüylerimi ürpertiyordu. Daha da yaklaştı, nefesi şimdi kulağımın dibindeydi ve bir şeyler fısıldadı. Bu sefer söylediklerini net duydum. Bunu istediğin gibi görünüyorsun. Bu cümle beni donmuş halimden çıkardı. Hızla geri çekildim, arkamdaki tezgaha çarptım ve aramıza mümkün olduğunca mesafe koymaya çalıştım. Kalbim hızla çarpıyordu ve yüzüm kızarıyordu. Bir öfke ve utanç karışımı. Bu durumu hemen durdurmam gerekiyordu ama zihnim hızla çalışıyordu ve ne yapacağımı bilmiyordum.
Kapıya doğru baktım, eşimin içeri girip her şeyin kontrolden çıktığını fark etmesini umuyordum ama gelmedi. O an anladım ki bunu yapmayacaktı. Beni bu duruma sokan oydu ve yalnızdım. Adamı ittim ve salona doğru yürüdüm. Diğer iki adam eşimle gülüp eğleniyordu. Benim hissettiğim gerginliği ve paniği fark etmiyorlardı. Eşim bana bakıp gülümsedi, içimdeki kargaşanın farkında bile değilmiş gibi. Ya da belki farkındaydı ve umursamıyordu. Artık emin olamıyordum. Kanepenin ucuna oturdum. Ellerim yastığı o kadar sıkıca kavradı ki parmaklarım beyazlaştı. Mutfağındaki anı, her şeyin kontrolden çıkmaya ne kadar yaklaştığını düşündüm. Bir şey söylemek, eşime bunun eğlenceli olmadığını, benim için heyecan verici olmadığını söylemek istedim ama kelimeleri bulamıyordum. Gece sürüklendi, her an daha ağır hissettiriyordu. Adamlar içmeye, gülmeye devam etti ve eşim her şey normalmiş gibi davranmaya devam etti. Ama hiçbir şey normal değildi. Mutfaktaki anı tekrar tekrar düşündüm. Nasıl kontrolü kaybetmeye ne kadar yaklaştığımı. Bu beni korkuttu ve daha da önemlisi beni öfkelendirdi. Eşim beni böyle bir şeye nasıl itebilirdi? Duygularımın önemli olmadığını düşünerek nasıl bu kadar rahat olabilirdi? Sonunda adamlar kalkıp gitmeye karar verdi. Göğsümden büyük bir ağırlığın kalktığını hissettim. Onların kapıdan çıkışını izledim ve ilk kez o gece nefes alabildim. Ama gerginlik bitmemişti. Hala oradaydı, yüzeyin hemen altında kaynıyordu. Onlar gittikten sonra eşime döndüm. Hala mükemmel bir gece geçirmiş gibi gülümsüyordu. Ama daha fazla dayanamadım. Bir şey söylemek zorundaydım. "Bu neydi?" diye sordum, sesim titreyerek. "Neyi kastediyorsun?" dedi, gerçekten ne demek istediğimi anlamıyormuş gibi bakarak. "Bu," dedim, arkadaşlarının az önce ayrıldığı kapıyı işaret ederek. "Ne düşündüğünü sanıyordun?" Omuz silkti, rahat tavrı beni daha da öfkelendirdi. "Sadece biraz eğlenceydi. İstemediğin bir şeyi yapmadın." Duyduklarıma inanamadım. Gerçekten anlamıyor muydu? "Eğlence mi?" dedim, sesim yükselerek. "Bunu eğlence mi olarak görüyorsun? Arkadaşlarından biri bana asılırken sen orada oturdun ve hiçbir şey yapmadın." Eşimin yüzü değişti. Gülümsemesi kayboldu ve o gece ilk kez gözlerinde bir anlayış parıltısı gördüm. Ama özür dilemedi. Bunun yerine savunmaya geçti. "Bunun hoşuna gittiğini sanmıştım," dedi. "Hiçbir şey söylemedin, onu durdurmadın." Bu son damlaydı. Artık kendimi tutamıyordum. Çünkü nasıl yapacağımı bilmiyordum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Sen benim eşimsin. Beni koruman, böyle durumlara sokmaman gerekirdi. Saatlerce tartıştık gibi hissettim. Ne zaman ne kadar rahatsız olduğumu, her şeyin ne kadar ileri gittiğini anlatmaya çalışsam bunu küçümsedi.
Sürekli bunun sadece bir fantezi olduğunu, her an durdurabileceğimi söyledi. Ama anlamıyordu. O an ne kadar çaresiz hissettiğimi, ne kadar sıkışmış olduğumu anlamıyordu. Tartışma bittiğinde titriyordum. Eşim yatak odasına sinirle yürüdü, beni salonda yalnız bırakarak. Orada oturup boş şarap kadehlerine ve neredeyse her şeyi mahveden bir gecenin kalıntılarına baktım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Kendimi ihanete uğramış, kafam karışmış ve derinden incinmiş hissettim. Bu, bir evliliğin böyle olması gereken hali değildi. Salondaki sessizlikte otururken zihnim hızla dönüyordu. Mutfaktaki o anı, her şeyin ne kadar kontrolden çıkmaya yakın olduğunu düşünmekten kendimi alamıyordum. Eşim arkadaşlarıyla gülüp eğlenirken bu benim midemi bulandırdı. Yaptığı şeyin tehlikesini nasıl göremedi? Beni bu kadar düşüncesizce nasıl böyle bir duruma sokabilirdi? Odadaki gerginliğe daha fazla dayanamadım. Kalktım ve mutfağa gittim, basit bir temizlik eyleminin sinirlerimi yatıştıracağını umarak. Şarap kadehlerini topladım. Sıradan göreve odaklanmaya çalıştım ama ellerim titriyordu ve kalbim hala hızla atıyordu. Gecenin her anını parça parça tekrar düşündüm. Bana katılmamı nasıl istediğini, arkadaşlarının bana sahip olabilecekleri bir şeymişim gibi baktıklarını ve sonra mutfaktaki anı, adamın eğilip fısıldadığı, tüylerimi diken diken eden şeyler. Kendimi sıkışmış, köşeye sıkışmış hissettim. Donmuş gibi hissettim, hareket edememiş veya konuşamamıştım. Kendime daha önce karşı koymadığım için kızıyordum. İşlerin bu kadar ileri gitmesine izin verdiğim için. Bulaşıkları yıkamayı bitirdim ve dışarıdaki karanlığa baktım. Ev şimdi sessizdi ama huzurlu değildi. Soğuk ve boş hissettiriyordu. Bunu böylece geçiştiremezdim. Aramızda bir şey değişmişti. Görmezden gelinemeyecek veya halının altına süpürülemeyecek bir şey. Bir çizgiyi aşmıştı ve geri dönüşü yoktu. Derin bir nefes alıp yatak odasına doğru gittim. Eşim sanki hiçbir şey olmamış gibi yatağa uzanmış, telefonuyla meşguldü. İçeri girdiğimde bana bile bakmadı. Bir an durup onu izledim, tüm olanlardan sonra nasıl bu kadar etkilenmemiş olabileceğini merak ederek. Nasıl bana verdiği acıyı ve karmaşayı görmezden gelebilirdi? Sonunda daha fazla tutamadım. "Konuşmamız lazım," dedim. Sesim sakin ama kararlıydı. Bana bakıp kaşlarını kaldırdı. "Ne hakkında?" diye sordu, sanki ne demek istediğimi bilmiyormuş gibi.
Bu gece hakkında, dedim yatağın kenarına oturarak. Yaptıkların hakkında. İç çekti, telefonunu bir kenara koydu. Sana zaten söyledim, bu sadece biraz eğlenceydi. İstemediğin bir şeyi yapmadın. Başımı salladım, içimdeki öfke tekrar yükselirken. Anlamıyorsun. Beni sıkışmış hissettirdiğin bir duruma soktun. Nasıl hissettiğimi umursamadın. Sadece bir fanteziyi yaşatmaya çalışıyordun ve benim üzerimde ne etkisi olacağını düşünmedin. Kaşlarını çattı, biraz doğrularak. Hoşuna gittiğini sanmıştım. Hayır demedin. Nasıl diyeceğimi bilmiyordum diye bağırdım. Kelimeler ağzımdan fırlarken. Hayır demenin nasıl olacağını bilmiyordum. Her şeyi mahvetmeden, durumu daha da garip hale getirmeden. Sana güveniyordum. Beni koruyacağına, bana dikkat edeceğine güveniyordum. Ama sen beni ömrüm boyunca pişman olacağım bir şey yapmaya çok yaklaştırdın. Gözlerini kaçırdı, ifadesi belirsizdi. Bir an için özür dileyeceğini, sonunda ne yaptığını anlayacağını düşündüm. Ama konuştuğunda sözleri soğuktu. Aşırı tepki veriyorsun. Hiçbir şey olmadı. Bir hiç için mesele çıkarıyorsun. Bu kadardı. Daha fazla dayanamayacaktım. Bu durumu kabul edemezdim. Evliliğimizin böyle olmasına göz yumamazdım. Fazla ileri gitmiştim ve geri dönüşü yoktu. Ayağa kalktım, telefonumu aldım ve kapıya yöneldim. Nereye gidiyorsun? Diye sordu. Sesi şimdi daha keskin. Kapıda durdum, ona arkamı dönerek. Biraz mesafeye ihtiyacım var. Ne istediğime karar vermem gerek. Çünkü şu an bu evliliği sürdürebileceğimi sanmıyorum. Hiçbir şey demedi. Ben de arkamı dönüp bakmadım. Yatak odasından çıktım, koridor boyunca yürüdüm ve ön kapıdan dışarı çıktım. Serin gece havasına adım attım. Derin nefesler alarak kendimi sakinleştirmeye çalışırken bir şey fark ettim. O kadar uzun zamandır onun istediklerine odaklanmıştım ki ne istediğimi, neye ihtiyacım olduğunu tamamen unutmuştum. Bu bir daha olmayacaktı. Evden uzaklaşırken garip bir rahatlama duygusu hissettim. Geleceğin ne getireceğini bilmiyordum ama bir şeyi kesin olarak biliyordum. Artık başkalarının oyununa dahil olmayacaktım. Kendi hayatımın kontrolünü elime alacaktım. Kendi seçimlerimi yapacaktım ve bir daha asla istemediğim bir şeye zorlanmayacaktım. Ofisine çağrıldığımda bu beni çok şaşırttı. Kapıyı açtığımda elinde bir alet tuttuğunu gördüm. Tamamen dimdik duruyordu. Burada dinlediğim bazı hikayelerle derinden özdeşleştiğini anladım. Bu yüzden kendi hikayemi sizinle paylaşmaya karar verdim.
Belki herkes tam olarak anlayamayacak ancak bu beni endişelendirmiyor. Çünkü gerçeğimi ifade etmenin başkalarının kendi kişisel mücadelelerinde yalnız olmadıklarını hissetmelerine yardımcı olabileceğine inanıyorum. Adım Ece ve geçen ay 30. doğum günümü kutlama fırsatı buldum. Hayatımda önemli bir dönüm noktası. 5 yıldır Yusuf'la evliyim. Yusuf benden 8 yaş büyük ve hayatım boyunca bana büyük bir destek oldu. Hemşirelik eğitimimi tamamlamadan önce Yusuf ile tanıştım ve onun koşulsuz desteği olmasaydı eğitimimi tamamlayıp hayal ettiğim işi bulamazdım. Akademik masraflarımı düzenli olarak karşıladı, her ay ders ücretlerini ödeyerek. Şu anda Türkiye'nin güneyinde küçük bir kasabada yaşıyorum ve bir devlet hastanesinde hemşirelik müdürü olarak görev yapıyorum. Bu pozisyon bana hem günlük zorluklar hem de tatmin duygusu getiriyor. Eşim ise hem online hem de yüz yüze müzik dersleri vererek geçimini sağlıyor. Bu işini çok seviyorum ama her zaman istenilen maddi getiriyi sağlamıyor. Sonunda hastanede hemşire olarak işe girmeyi başardığımda hayatımda büyük bir değişim oldu. Maddi olarak eskiden hayalini kurduğum bir rahatlık sağladım. Ancak bu durum beklenmedik zorlukları da beraberinde getirdi. Evliliğimizde yeni dinamikler nedeniyle Yusuf duygusal olarak daha rahatsız hissetmeye başladı. O her zaman ailenin ana geçim kaynağı olmak istemişti ve şimdi ben finansal olarak daha fazla katkı sağladığım için bu durumla başa çıkmakta zorlanıyordu. Özellikle müzik derslerinin eskiye göre daha az öğrenci çekmesi ve yeterince maddi getiriyi sağlayamaması onu iyice rahatsız ediyordu. Toplumumuzda hala birçok erkeğin bir kadının ailede ana geçim kaynağı olduğu durumu kabul etmekte zorlandığını nasıl mümkün olduğunu merak ediyorum. Özellikle Yusuf bu durumu derinden hissediyor. Onun davranışlarında ve yüz ifadelerinde bunu net bir şekilde görebiliyorum. Mesleki başarılarım ve hastanedeki pozisyonumla ilgili kendini eksik hissediyor. Kendi paramla daha pahalı ya da çekici kıyafetler aldığımda bile bazen kıskançlık gösteriyor. Para harcamayı gereksiz bulduğu şeylere karşı duyduğu rahatsızlık beni onaylamadığı şekilde giyindiğimde gözlerinden okunuyor. Bugün bulunduğum hemşirelik müdürü pozisyonuna gelebilmek için birçok fedakarlık yaptım ve zor kararlar aldım. Bazıları hala içimi acıtıyor. Geçtiğim yol karmaşık seçimlerle doluydu ve geriye dönüp baktığımda bu kararların gerçekten gerekli olup olmadığını sorguluyorum. Bu anılar vicdanımı rahatsız ediyor. Ancak o dönemde bu kararların bugünkü istikrarımızı ve geleceğimizi güvence altına almak için gerekli olduğunu anlıyorum.
Ancak Doktor Kerem diğer insanlardan farklıydı. Bana gerçekten aşıktı ve bunu göz ardı edemezdim. Zamanla bana sürekli iltifatlar edip özel bir ilgi göstermesi beni yavaş yavaş etkilemeye başladı. Ama her zaman sınırları korumaya çalıştım ve kendimi kaptırmamaya özen gösterdim. Doktor Kerem sadece bir doktor değildi. Adeta hastanenin başıydı. Büyük bir etkisi ve herkesin üzerinde saygısı vardı. Hastanenin yönetimi neredeyse tamamen onun omuzlarına dayanıyordu ve en önemli kararları o alıyordu. Bu kadar otorite ve saygının bir kişide yoğunlaşması ona karşı artan bir çekim hissetmeme neden oldu. Sadece iltifatlarıyla değil, güçlü ve kendinden emin kişiliğiyle de her geçen gün beni daha çok cezbediyordu. Bir gün, işte sıradan bir gün gibi görünüyordu. Ancak Doktor Kerem'den hastanenin en üst katındaki ofisine gelmemi isteyen bir mesaj aldım. Bu talep beni hem meraklandırdı hem de biraz gergin hissettirdi. Çünkü bu görüşmeden ne bekleyeceğimi bilmiyordum. Sonunda ofisine vardığımda Doktor Kerem'in beklenmedik itirafıyla şaşırdım. Bana karşı hislerini itiraf etti ve sınırları aşmak istemediğini ancak bana karşı çok güçlü bir şeyler hissettiğini söyledi. Bu konuşma sırasında hastanedeki kariyerimi de değiştirebileceğini ve ona bazı ek hizmetler sağlamam durumunda kariyerimde önemli bir ilerleme sağlayabileceğimi belirtti. Teklifi net ve doğrudandı. Niyetlerinden şüphe duymak için bir neden bırakmamıştı. Her ne kadar bunun doğru olmadığını ve ilkelerime aykırı olduğunu bilsem de kariyerimdeki durumu iyileştirme fırsatı son derece cazipti. Bana o andan itibaren hiçbir şey için endişelenmememi, terfi ve hastanedeki işlerimin kolaylaştırılması dahil her şeyin halledileceğine dair güvence verdi. Bu teklifi kabul edersem başta bunun sadece bir şaka olduğunu düşündüm. Çünkü Doktor Kerem her zaman biraz şakacı ve samimi biriydi. Daha önce de böyle şakalar yapmıştı. Ancak konuşma ilerledikçe durumun beklediğimden çok daha ciddi olduğunu fark etmeye başladım. Sesindeki güven ve bana hitap şekli onun aslında ciddi olduğunu ve bana gerçekten spesifik bir şey teklif ettiğini gösteriyordu. Bu teklif kariyerimin gidişatını değiştirebilecek kadar cazipti. Ancak aynı zamanda büyük bir ahlaki yük de taşıyordu. Doktor Kerem'e neyi tam olarak teklif ettiğini sordum. O da bana doğrudan söyledi, benimle daha samimi bir ilişki başlatmak istediğini belirtti. Eğer sevgilisi olmayı kabul edersem beni terfi ettireceğini ve hastanedeki koşullarımı iyileştireceğini açıkladı.
Teklif çok açıktı. Bir terfi ve başka avantajlar karşılığında kişisel bir ilişki. Gücü ve etkisi sayesinde hastane içinde bana birçok kapı açabileceğini belirtti. Sadece daha üst bir pozisyona terfi değil, aynı zamanda kariyerimde önemli bir ilerleme vaat ediyordu. Ancak bu fırsatları elde edebilmem için bu ilişkinin bir şart olduğunu da açıkça belirtti. Doktor Kerem ne yaşlı ne de çekici olmayan bir adamdı. Aksine oldukça yakışıklıydı. Parası vardı ve kendine iyi bakıyordu. Dikkat çeken biriydi. Bu da durumu daha da karmaşık hale getiriyordu. Kariyerim tehlikedeydi ve bu hastaneye girebilmek için çok uğraşmıştım. Bu şansı kaybetmek büyük bir hayal kırıklığı olurdu. Teklifi kabul etmeye karar verdim. Ancak bir şartla. Bu ilişki sadece bir kez gerçekleşecekti. Daha fazla yükümlülük ya da karşılığında daha derin bir şey beklenmeyeceğinden emin olmalıydım. Beni hemşirelik müdürü pozisyonuna terfi ettirecekti ki bu benim hayalimdi ve profesyonel hayatımı dönüştürebilirdi. Doktor Kerem bu koşulu kabul etti ve müzakereler beklentilerimizi karşılayan bir anlaşmayla sona erdi. Zor bir kararı yerine getirdiğimin farkındaydım. Ancak kariyerimden vazgeçmeye kararlı değildim. Anlaşmanın şartları netleştiğinde zaman kaybetmedim. Doktor Kerem'e yaklaştım ve bir karışım beklenti ve gerginlik ile anlaşmayı yerine getirmeye hazır olduğumu belirttim. Öpüşme uzun ve yoğundu. Ardından planlarımızı hemen onun masasının üzerinde gerçekleştirdik. Doktor Kerem'in enerjisi ve varlığı beni şaşırttı. Bu karşılaşma son derece yoğun geçti ve dürüst olmak gerekirse hoşuma gitti. Ancak farklı koşullarda tekrarlanmayı düşünebilirdim. Yine de anlaşmamızın şartlarına uymam gerektiğini biliyordum. O gece sonrası Doktor Kerem'den anlaşmamızın karşılığını yerine getirmesini kesin bir şekilde talep ettim. O da tam bir hazır olduğunu gösterdi ve ertesi gün yeni bir üniforma giymiştim ve hemşirelik müdürü pozisyonuna terfi etmiştim. Değişim hızlı ve fark edilir şekilde gerçekleşti ve yeni pozisyonumdan büyük memnuniyet duydum. Doktor Kerem beni yeni üniformamla gördüğünde hiç tereddüt etmeden beni övdü. Bu pozisyonun bana çok yakıştığını ve terfi aldığım için duyduğu memnuniyeti coşkuyla dile getirdi. Bu da tüm çabanın buna değdiğini hissettirdi. Aldığım destek ve onay beni rahatlatıcı ve anlamlı hissettirdi. O gün teşekkür etmek için tekrar ofisine gitmeye karar verdim. Ona içtenlikle teşekkür ettim ve bir takdir işareti olarak tekrar birlikte olduk.